Selamlar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Thanos'un hapisinden kaçmaya çalışacağız. Abone olmayı, beğenmeyi ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kolay diyelim. Gerek yok. Hediye seçmeye gerek yok ya. Oğlum. Siz de burada hala abone olmadıysanız, like atmadıysanız ve yorum yapmadıysanız bir abone, like ve yorumunuzu alırım arkadaşlar. Tuş falan var mı? Yok. Geldim. Kaç Robux? 99 Robux maşallah. 2, 3, 4, 5. Şuradan gidelim. Ben hangi numarayım? 456. Sigma, Sigma boy. 230. Thanos, Thanos. Selamı Thanos. Allah. İntikamı çok kötü olacak Thanos. Thanos gel buraya. Hadi beni yakala gel. Squid Game'de yapıyordun ya, gel. Yakala gel. Hadi havlama havlama, anırma gel. Anırma. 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 Oh iyi oldu, anırdın sen böyle olur. Sigma Sigma boys. Anırma. Anırma. <laughs> Oy. Allah. Ben nereye basacağım? Bekle, böyle kablo. Ya ben. Şuna bas. Bas, kaç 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 kaç. O piti piti. Kamera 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 kaç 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 kaç. Anırma anırma. Yine anırıyor. Oh yarasın. Oh. Oh. Andırmayacaksın. Di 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 di. İşte bu. Gel bakayım.
Ana. Bugi bugi. Tövbe. Tövbe. Heh, burada. Al bakayım bunu. Kas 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 kas. Heh, tamam. Şöyle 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 şöyle. Ana! <laughs> Ne güzel gitmiştim. Dur ya, ben şöyle yapacağım. Gel bakayım. Sus be, senden mi korkacağım? Hayır. Ya bir dakika ya. Bir çık. Bir çık daha, bir çık önümden, bir çık çık. Kazıklara değme. Ay ay ay. Hayır geliyor. Gelsene. Bakın arkadaşlar. Gel. Hoppa. Gel. Gelemiyorsun değil mi? Oh. Basit ya. Bak şöyle gidelim bak. Yani. Hehehe. İşte bu. Ana Squid Game. Squid Game. Ana! Yapamadık. Bunu böyle dolanmamız lazım. Osurdu osurdu. Anırıyor bir de Allah'ım yarabbim. Aa, aa. Ay sorry sorry. Ay burada Thanos var. Thanos merhaba.
Arkadaşlar, günün sorusu geliyor. Hazır mısınız? Sizce hangi daha doğrusu hangi Squid Game oyuncusu daha iyi, yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Aha. Allah. İyi, ben burada ne yapacağım? Ya benim burada ne yapmam gerekiyor ya? Şuradan mı gideceğim? Ha, okey. Thank you, thank you. Okey. Ben niye burayı görmüyorum? Ha? Ben niye burayı? Yeah. Burası ne? Hop. Obo, ben burayı nasıl geçeceğim ya? Geçmem imkansız. Oo. Enerji içeceği içelim demek ki. İntikamım çok kötü olacak. Gel buraya. Oy. İntikam dedik de ne biçim intikam? <laughs> Allah Allah. Allah. Bismillah. Koş koş koş. Allah. Tık tık tık. Ay şık bir de şık bir de. <laughs> Aa, domuzlar şey yapmışlar. Adam. Neyse. Ne yapmam gerekiyor benim burada? Bir çık bir çık. Ha, burada depo odası. Bakayım. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Salam. Yeniden doğma düğme. Ne alakası var? İşte bu. Hız bombini. İyi de ben şimdi burada ne yapmam gerekiyor? Şöyle bakayım.
O zaman buralarda bir yerlerde. Bir bırak. Şöyle bakacağım. Üstte bir şey yoksa. Şöyle mi yapacağım? Hiçbir şey yok. Kedi miyim ben? Biz buradan tırmanmadık mı? Aynen. Arkadaşlar ben bulup geliyorum. Let's go. Okey. Tamam. Şöyle. Oh. Allah. Dur bekle. Ah. Bırak. Oh. Dur bekle şöyle. Dur bekle şöyle gel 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 gel. Şöyle dur. Okey. Sonunda buldum ya. Bu. Ay. En gıcık olduğum şey ama benim hız bombinim var. Hız bombinin ne işe yaramıyor? En azından birazcık yarıyor. Sona kadar geldim işte bu. Allah. <laughs> Bir hızlı da gitmiştim ne güzel. Yavaş bir yavaş. Neyse dur şöyle bu şunu bırakayım. Ben böyle hayatta yapamam. Hız bombini almam lazım benim. Böyle de iş yapamam. Arkadaşlar ben şu hız bombini bırakmam gerekiyor. Oo. Tamam. Okey. Okey. Hayır. Yapma. Abo arkadaşlar ben buraya geçip geliyorum. Sonunda geldim be. Oh. Abo. Şuraya gitsek. Hız bombini gerçekten almam gerekiyor. Koş koş koş. Stop. Ha böyle daha iyi ya. Böyle mi daha iyi? Ah. Hadi bundan alayım. Okey. <coughs> Benim bunları da yememem gerekiyor. Arkadaşlar ben şuraya geçip geleceğim. Çünkü gıcık oluyorsunuz galiba. Hemen gelip geliyorum. Let's Okey. Geçtim.
I know. Burası basitmiş ya. Arkadaşlar ben şey yapmışım. Böyle gidecekmişiz. Böyle, sonra şöyle, sonra böyle, sonra böyle, sonra böyle. Yapamıyoruz. Okey. Hayır. Ana. Gel buraya. Ya bir gir lan şunun içine. Okeydir. Nice to meet you. Yani nice to meet you. Allah. Allah. Geldim. Allah. Allah. Geldim. Arkadaşlar bu hız bombini beni şey yaptı ya. Ha? Kolaylaştırdı. Allah Allah. Koş. Okey. Heh, burada da enerji içeceği var. Allah. Koş. Ana. Ana. Okey. Enerji içeceği yok. Buradan nasıl geçeceğim? Ben buradan nasıl geçeceğim? Arkadaşlar ben bir geçeyim geliyorum. Arkadaşlar tamam buldum. Okey okey. Allah seni bildiği gibi yapsın. Buradaymış. Selamun aleyküm. Kaç kaç kaç. Aa! Hayır koş. Al şunu. Şok şok. Allah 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 Allah. Aba ne haber aba? Ano çok az canım kaldı. Daha dokunduramadım bile. Hayır. Hayır. Yapma. Yapma. O bir. Bir tane yedik. İki tane yedik. Yiyorduk. Sıkıştırdı beni. Oo.
Arkadaşlar ben buraya geçmem lazım. Let's go. Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Gerçekten çok yoruldum. 15 dakikadır, 15,5 dakikadır yayındayız. Abone olmayı, beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar. Ben de bari şuraya gideyim. Bay bay. Nereye gitsem? İmkansız köprü. Ben de bunu oynayayım. Bay bay.